Ben de gittim be sonunda. O lanet olası kafeden ne aldık be? Lan ne lanet o- Ya oğlum gidip birazcık yapıp control edelim. Ha, burası var. Free candy. Ya ne oğlum Fred bedava çikolata tamam iyi de neyse. Tamam, ben evinin yeni yanında control etmem gerekiyor. Hocam control ediyoruz. Bir sıkıntı varsa gelip öldürmeyin. Para mara istemiyoruz. Control edelim çıkalım yani control. Ha, kapı yazalım. Lan control yapıyoruz. Control yapıyoruz abicim, control control. Yok, control yapıyoruz. Basıcı da olacağım zaten. Lan oğlum. Aa, lan oğlum hiç kimse... Lan oğlum anlamıyor musunuz? İzin vermiyor mu işte? Ya. Ah. Control edeceğiz ya. Lan oğlum control yapacağız lan. Lan oğlum lan oğlum lan ne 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 Lan Lan oğlum gene sizi hapse mi atacağım? Ne oğlum ben niye herkes anlamıyor ya? Allah Allah. Kesin önünü gidenler ya bunlar. Neyse hapse attım. Boşuna bu. Komiseri bana maaş verir. Komiser yok mu? Ben zaten o komiser. Lan ne bırak ya. Gideyim. Dın, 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 dın. Hadi ya, hadi yürü. Yürü. Yürü aferin. Sen de yürü, sen de yürü, sen yürü. Yürü. Lan yürü. Lan yürüsene. Lan yürümeyeceksin bana ne ya. Ha, yürü. Aha ne biçim suçlular bunlar. Bunlar suçlu değil, bunların kerizin önünü giden suçlular. Ha sen diğerinde. He. Çıkın lan. Lan gel lan buraya bana ne Allah Allah. Ben de gidip bir kafeme içeyim ya. Ne biçim dünyada ne biçim dünyaya geldik be. Birazcık bir donuktan bir sıra kalayım canım çekmez. Öğle yemeğimi de yiyelim. Gidip gene kontrollere başlayalım. Kerizin önüne gittiklerinde ah Allah belanı vermesin. Kerizlerin. Ha burası da ha, bir adam var.
Hiç kimse anlamıyor mu? Aha kahveci. Starbucks kafesi. Hmm. Hmm. Tamam, evini kontrol. Merhaba. Size oku diye. Merhaba, ben polis. Evinizi kontrol edebilir miyim? Okey. Tamam, açar mısınız? Ee, okey. Okey. Ee, kapıyı aç kapı. Kilitli. Tamam, teşekkür ederim. Bir kontrol etmemiz gerekiyor. Banka banka soymuyoruz. Benim parayla iş... O neydi lan? Bir anda korktum lan. Lan oğlum. Frenleri böyle olsun. Ne beni kandırıyor mu? Paramı çalacağız sanki, Allah Allah. Kanun amına dur. Bunlar çok evde durur. Ne gördüm. Bu, bu evde de çok kontrol edelim. Çünkü ya da suçlu var. Hay, hay, kontrol. Ha. Okey, aa, okey. Bakalım televizyon musun? Saçma sapan şey izliyormuşlar. Tamam. Sabah iyi. Bakalım bakalım. Okey. Tamam. Tamam, okey. Tamam, tuva banyoda iyi. Aferin aferin. Garajda bakmamız gerekiyor. Yani hava besliyormuşlar bunlar. Ne biçim hayvan havuz. Siz havuz yemek ittiriyorsunuz he. Üst katı da kontrol edeceğiz. Üzgünüm. Kaç katlı ya bu? Yani korkuyorum bir anda öldürecek diye. Dur lan, parayı da hazırlayalım. Bu kadar zenginmiş. Tamam. Bakayım. Abi Japonezin çok iyiymiş. Tamam. Ha.
Bye bye. Hmm. Kapı lan kapı. Be. Kapı lan kapı nasıl bay edeceğiz? Kapı kapı. Hı, kapı. Allah Allah. Şimdi diğer evleri kontrol edelim. Ay, gelin şu yaradaki bu eve. Yoksa ev var mı? Yok. Neyse şeyde bir gidelim. Videomuzun sonuna gelelim. Çünkü ne, ne gelen mi? Yok lan gelmiyor. Hmm, hmm, bu ev kontrol. Gelelim kontrole, gelelim kontrole, gelelim kontrole, gelelim kontrol. Adam benim arkamda. Merhabalar. Lan oğlum kontrol istiyorum. Bakalım. Bir şey yok. Abicim evine sapı sağlam. Bunu da kontrol edelim.
Evde bir problem yok. Problem olmayanlara para verin.
Para.
Lan oğlum, bir şey mi yaptık sanki evinize ya? Ne kadar ban landim işte be. Bakalım mı ya? Hala hala trafik polisi olasım geliyor. Tren açmayı bırak bırak. Tamam herkes. Lan oğlum ya. Ha. Aha o bir de hala ban değil. Yani benim de bir kişi de ban olabilir mi? Ama son bir ev bakalım. Offer gong. Offer gong. Lan ikisi de aynı. Bakayım. Tamam geçelim geçelim. Kapıyı açın lan, polis geldi lan, polis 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 lan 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 aç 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 aç, aç. Paralarımı para. Neyse. Hmm. Neyse burada da bir şey yazacağım da sizin için. Durun arkadaşlar, şu cüceden bir kurtulalım. Cüce Bey adopt me. Da. Ee, ben yazabilir miyim? Lan oğlum yazamıyorum ben. Neyse. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Ve de kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve de bay bay. Dur el sallayayım size böyle bay bay olur mu? Birinci değil miydi? Hadi. Ha yok, buradan göstermiyorum. Benim odadan bay. Aa burada mı? Like yazalım, like yazalım. Bana like atmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Anladın mı lan? Anladın mı? Anladın mı? Hadi. Polis olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Çabuk ha ol. Yoksa sıkarım ha. Oldu mu lan? Hadi görüşürüz.